Yolun iyilik Olsun İdlip kampanyasında Öncüpınar sınır kapısına 2020 yılı için 6. parti insani yardım malzemesi gönderiyoruz. Bugün Hatay, Reyhanlı ve Kilis Öncüpınar sınır kapısına bir tır Suriye tipi un, yine bir tır içinde Suriye tipi un ve kışlık kıyafet, yani yaklaşık 40 ton un ve kışlık kıyafet, kazak, pantolon, ceket, mont, eşofman, çizme ve bot olarak iki tır insani yardım. Bir de aynı zamanda o bölgeden satın alınmak üzere 25.500 Türk lirası karşılığında soba bedeli, soba parası gönderiyoruz. Kısaca şunu açıklamak isterim ki 2017 yılından bu yana Konya İl Müftülüğümüz ve ADRB Konya Aile ve Dini Rehberlik Büromuz, görevlilerimiz, vaiz ve vaizelerimizle birlikte yapmış olduğumuz çalışmada 76 tır un, toplam 1874 ton un, 8 tır gerçekten değerli ve kıymetli, yani 176 ton gıda maddesi ki bunda şekerden yağa kadar çok önemli malzemeler var. Bir tır yatak, battaniye, yastık gibi toplam 85 tır yardım gönderdik. Bunun bir de Konya'da yaşayan Suriyeli kardeşlerimize zaman zaman vermiş olduğumuz bedeller de dahil olmak üzere 3 yılda kardeşlerimize Konya Müftülüğü, Konya Diyanet Vakfı olarak yardımlarımızın miktarı yaklaşık 5 trilyon, eski parayla 5 trilyon civarında. Şunu söylemek isterim ki bu şehrimizin hayır ve hasenatıdır. Şehrimizin sanayicilerinin, şehrimizin çalışanlarının, şehrimizin insanının hayır ve hasenatıdır. Zekat ve öşürüdür. Bunu çok önemsiyorum. Zekat ve öşür kelimesini özellikle zikrediyorum. Bu sebeple bu konuda hayır ve hasenat sahiplerine, zekat ve öşür sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün gönderilen yardım malzemesinde özellikle unların temini Altınekin Müftülüğümüz tarafından Altınekin'den temin edilmiştir ki öyle ümit ediyorum Altınekin'in öşürüdür bu. İnşallah berekete ve rahmete vesile olur. Yine bugün gönderdiğimiz, soğuk zamanda gönderdiğimiz soba paraları Aile ve Dini Rehberlik Büromuz ve özellikle Ümmü Taş hocamızın gayretleriyle oluşan meblağın kardeşlerimize ulaştırılmasıdır. Bu vesileyle sizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den şu iki hadisi okuyacağım. Resulullah Efendimiz buyurur ki: Hassinu envalekum biz zekati ve davu merdakum bis Sadakati vestakbelul envacel belai bid-duai ve tazarru'i. Mallarınızı zekatla koruyunuz, kale içine alınız, zırh içine alınız, muhafaza ediniz. Hastalarınızı sadakalarla tedavi ediniz. Yani doktora götürünüz ama şifa Cenab-ı Hak'tandır. Sadaka vermek suretiyle hastalarınızın tedavisi için Cenab-ı Hak'tan şifa isteyiniz. Ve bela dalgalarını, envacını da dua ile, niyaz ile Cenab-ı Hak karşılayarak Cenab-ı Hak'tan beladan ve bu tür sıkıntılardan kurtulmayı dileyiniz. Bunları da dua ile karşılayınız der Resulullah Efendimiz. Yine bir başka hadis-i şerif okuyacağım. Eyyümâ müslimin kesâ müslimen thevben uriyin. Hangi Müslüman giyinmesi gereken bir Müslümanı giydirir ise Allah ona kesallahu min hudril cennet. Allah ona cennet elbiselerinden bir elbise giydirir diyor Resulullah Efendimiz. Sonra eyyümâ müslimin et'ame müslimen alâ cu'in et'amehullahu min simaril cennet. Herhangi bir Müslüman aç bir Müslümanı yedirirse Allah ona cennet nimetlerinden, cennet meyvelerinden bir meyve ile onu doyurur diyor. Sonra eyyümâ müslimin seka müslimen alâ zamein sekahullahu. Kim susuz bir Müslümanı sular ise, susuzluğunu giderir ise fi rahikil mahtum, Allah ona misk kokulu cennet içeceklerinden içirir buyuruyor. Ben bu sebeple gerçekten bu yardımların şehrimiz için, bu yardımların ülkemiz için, bu yardımların hastalarımız için rahmete, berekete, şifaya vesile olacağını yakinen inanıyorum, iman ediyorum. Çünkü Cenab-ı Hak bizi Kur'an-ı Kerim'de müjdeliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Sadıkul Vaadul Emin olan Resulullah Efendimiz bize müjdeler veriyor. Ben bu sebeple bütün bu hizmetlerde emeği geçen hayır ve hasenat sahipleri, emeği geçen kardeşlerimiz, hatta buradan malzemeyi alıp oraya kadar götüren nakliyecilerimiz, şoförlerimiz, bütün emektar arkadaşlarımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sizlere de katıldığınız için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın hayra, berekete vesile olmasını, Cenab-ı Hak nezdinde salih bir amel, ecri zayi olmayan salih bir amel olarak amel defterlerine, amel defterlerimize yazılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.